Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube Studio'yu daha yakından tanıyacağız. Yani YouTube Studio'yu tanıtacağım sizlere. Çok güzel e, şeyler var YouTube Studio'da. Özelliklerini tanıtacağım yani. Siz de yüklemelisiniz. Zaten bazı videolarımda YouTube Studio'yu kullanarak yapmıştım. Sonra arkadaşlar açıldığında e, burada mesela bu videom yüklemişim. Altında da ayrıntılar var. Hiç görüntülenmemiş. O yüzden hepsi sıfır. Ee, buradan arkadaşlar bir etrafı gezelim bakalım ne varmış. Ama ilk önce geçmeden önce ana sayfada Analytics yazıyor arkadaşlar. İzleme süresi dakika yüz otuz. Yani yirmi bir tane yirmi tane video yüklemiştim ben. Ee, o videoların toplam izlenme süresi yani dakika yüz otuz. Görüntüleme sayısı yüz elli bir. Abone sayısındaki değişim artı beş. Sonra arkadaşlar üç çizgiye bastığınız zaman burada oynatma listeleri, yorumlar, analytics. Yorumlar dediğimiz zaman arkadaşlar e, burada burada kanalınıza gelen yorumlar var. Videolar dediğimiz zaman arkadaşlar buradan videolarınızın hepsini görebiliyorsunuz. E, kaç izlenme almış, kaç beğeni almış hepsini görebiliyorsunuz. Canlı desek burada canlı videolarınız gözüküyor. E, kontrol paneline gidelim yine arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hesabınız var. Ee, arkadaşlar ben şu an bunu gösteriyorum ama eğer siz de video yüklüyorsanız benim gibi kanalınız varsa e, ve siz YouTube Studio'ya girdiğinizde hiç kanalınızın videoları falan gözükmüyorsa siz oturum açmamışsınız demektir. Başka bir kanalda oturum açmışsınız demektir. Otomatikman yapıyor telefon. Buradan arkadaşlar burada gördüğünüz gibi profil resminiz var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan hesabınızın üstüne tıklayacaksınız. Google hesabınızı yönetimi değil arkadaşlar. Tıklayacaksınız. Sonra burada hesap seçeceksiniz. Ee, buradan hesap seçeceksiniz ya da artıya basarak başka hesaplarınızla giriş yapabilirsiniz buraya. Ee, sonra arkadaşlar profil resmimize bakalım. Orada bir şey var mıymış? Ayarlara girdiğimizde ne varmış burada? Koyu tema. Buraya koyu tema yapabiliyoruz arkadaşlar. Dün bir tane video izlemiştim. Ee, bir kişi yorumlara yazmıştı ki keşke YouTube Studio'ya koyu tema yapabilsek. Cevap da gelmişti keşke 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 diye. Belki de o izleyici sensindir. Yani YouTube Studio'ya girip profil resmine bas. Sonra ayarlara gir ve sonra koyu tema yap. Gördüğünüz gibi koyu tema oldu. Ama ben böyle sevmiyorum. Gözümü yoruyor normalde. O yüzden koyu temayı kapatacağım. Normal beyaz olsun. Ee, ana oynatma listelerine gidelim arkadaşlar. Oynatma listeniz yokmuş. Sonra arkadaşlar ee, daha fazla ayrıntı görüntüle desek.
Buradan arkadaşlar hatırlıyorsanız, eğer izlemişseniz bu kalem işaretine basarak falan e, kapak fotoğrafı koymayı göstermiştim. O videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan kaleme basınca videonuzu düzenleyebiliyorsunuz. Mesela ben şimdi istersem e, başlığı değiştirebilirim. Tabi değiştirmeyeceğim. Açıklama da ekleyebilirim. Mesela ekleyeyim. Kanalıma olmuyor. Bir dakika. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Hadi, hadi göreyim seni. Sonra arkadaşlar açıklamayı ekledik. Sonra buradan kaydete basıyoruz arkadaşlar. Düzenlemeler kaydedildi. Şimdi yine oraya basalım kalem işaretine. Gördüğünüz gibi açıklamamız eklenmiş. Sonra arkadaşlar buradan daha fazlasını görüntülü diyorum. Videolarımız burada gözüküyor. Gördüğünüz gibi bütün videolarım burada. Ve bunları da sakın ama sakın izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok güzel şeyler yapıyorum. Klavyeye yüz koy, e, klavyeye resim koyma, ondan sonra videolarınızda resim, video içinden kapak fotoğrafı koyma, zoom arka plan değiştirme, Google hesabı Gmail hesabı açma, YouTube kanalı özelleştirme, YouTube beğeni abone hilesi, tabi bende çalışmıyor. Mesaj gönderilemedi hatasını düzelttim hatta. Sonra YouTube hesabı doğrulama, YouTube kapak resmi koyma. Ee, daha deminki arkadaşlar video içinden kapak koymaydı ama bu normal kapak koyma, bunlar iki gibi. Ee, sonra Brawl Stars hile A P kanal yükleme, video inceleme, Zoom hesap açma, İstediğiniz kadar video fotoğraf birleştirme, Zoom link paylaşma, sonra telefonun ekranına kendi fotoğrafımızı koyma. Hatta şu an istersen buradan koyabilirim arkadaşlar ama koymayacağım. Ee, YouTube kanalı ve hesabı profil resmi yapımı, YouTube'daki arama ve izleme geçmiş, silme falan filan. Hepsini söyledim yahu. Neyse arkadaşlar, daha fazla şey göremiyorum. Ee, Anatili istesek ne çıkacağını bilmiyorum. Evet.
Buradan arkadaşlar genel bakışa da bakabiliyorsunuz. Buradan mesela en iyi videolar, telafi video, Brawl Stars hile A P K buymuş. YouTube hesabı kanalı doğrulama. İkinci en iyi videom buymuş. Zoom hesap açma gerçek. Üçüncü en iyi videom buymuş. Zoom profil resmi değiştirme. Dördüncü en iyi videom buymuş. Beşincisi de var. Beğenme beğenmeme oranı. Son yirmi sekiz gün doksan iki, yüzde doksan iki. O önceki dönem yüzde yüz. Abonelerden gelen izlenme süresi. Abone olmayan kullanıcılar yüzde altmış dört. Abone olan kullanıcılar yüzde otuz beş. Aboneler artı beş. Ortalama görüntüleme süresi son yirmi sekiz günde elli bir saniye. Önceki dönemde elli dört saniye. Toplam değil tabii ki de. Görüntüleme son yirmi sekiz günde yüz elli bir. İzlenme süresi dakika yüz otuz. Ve gerçek zamanlı görüntülemeler, son yayınlanan videolar, YouTube kanalı doğrulama, YouTube klavyesini değiştirme. Sonra keşif dediğimizde arkadaşlar e, YouTube arama mesela. YouTube arama yüzde kırk dört yükselmiş bayağı. Kanal sayfaları yüzde otuz bir. Benim kanalıma yüzde otuz bir oranıyla girmişler mesela. Yaptığım videoların ismini YouTube aramada yüzde kırk dört göstermişler. Göz atma tercihleri yüzde on bir. Harici dört. Ee, sonra altta ne var? YouTube başlıca arama terimleri. Brawl Stars hile A P K. Oo. Bu yüzde yedi oranıyla yükselmiş. İçeriğinizi öneren başlıca videolar, telefon klavyesi değiştirme, Zoom profil resmi değiştirme. yüzde elli, yüzde elli yani yüz. Kitle desek arkadaşlar buradan e, başlıca alt yazı dilleri, alt yazı yok. Koymadım çünkü. En çok görüntüleme sayısına sahip coğrafi bölgeler Türkiye yüzde yirmi beşmiş. Yaş, cinsiyet falan. Sonra son oynatma listeleri var. Burada hiçbir şey yok zaten. Etkileşimli içerik. Burada da bir şey yok. Yani bu kadar da arkadaşlar e, bu YouTube Studio. Ama gerçekten ayar e, bütün videolarımda bunu kullanıyorum. Bütün videolarımı bunun sayesinde tasarlıyorum falan filan. Çok güzel şeyler var içinde. Mesela buradan paylaşabiliyorsunuz. YouTube'dan izleyebiliyorsunuz. Ama gerçekten video analizlerine gitme mesela. Evet. Ama gerçekten çok iyi bir uygulama arkadaşlar. Size, size tavsiye ederim. Ve arkadaşlar şimdiden yine şimdi yine söylüyorum. Videolarımı sakın ama sakın izlemeyi unutmayın.
Ee, ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bugün sizlere YouTube Studio'yu tanıttım. Gerçekten harika ama harika bir uygulama. Her şeyi gösteriyor size kanalınız hakkında. Çok beğendim, çok sevdim ve hiç de silmeyeceğim. Hatta aylarca telefonumun aynı bu yerinde kalabilir. Siz de yükleyin, tavsiye ederim. Ee, o zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.